Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis, pratik, çıtırtısı komşudan duyulan harika bir börek tarifim var. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet, şifa, bal olsun diyorum ve sizi fazla bekletmeden tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimi yapmadan önce şöyle bir susuyorum, çıtırtısını bir dinleyin. Evet, görüyorsunuz çıtır çıtır ve tel tel ayrılan, uzun süre tazeliğini koruyan harika bir börek tarifi. Böreğinizi bu şekilde hazırlayıp derin dondurucuya kaldırıp daha sonra pişirebilirsiniz. Bütün püf noktalarına, detaylarına dikkat ettiğiniz zaman harika bir börek ortaya çıkacaktır. Ben videolarım çok fazla uzun olmasın diye nizam plansımı önceden yapıyorum. Kaşar peynirimi önceden rendeledim, maydanozumu doğradım. Birazcık da lor peyniri kasenin içerisine aldım ve bir tatlı kaşığı pul biberini ilave ettikten sonra bütün malzememi bir kaşık yardımıyla iyice karıştırıyorum. Ve sosunu hazırlamaya geçiyoruz. Sosu için bir su bardağı sıvı yağımı karıştırma kabımın içerisine aldım. Ve üzerine 2 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı nişastamı da ilave ettikten sonra üzerine 2 yemek kaşığı sirkemi ekliyorum. Bugünkü tarifimizde arkadaşlar yufka sayınıza göre malzeme listesini arttırıp eksiltebilirsiniz. Şimdi verdiğim malzeme listesi 2 adet yufka için. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kişi sayınıza göre, yani kalabalıksanız daha fazla ölçüyü artırarak da yapabilirsiniz. Bugün verdiğim malzeme ölçüsü 2 adet yufka için hazırladım. Tam bir tepsi çıkıyor. Hemen tezgahımın üzerine bir adet yufkamı serdim ve hazırladığım bu sosumu şöyle fırça yardımıyla bütün her tarafına gelecek şekilde serpiştirip fırça yardımıyla sürüyorum. İçerisine eklediğimiz nişasta, un ve sirke böreğinizin çıtır çıtır olmasını sağlıyor ve uzun sürede tazeliğini koruyan harika bir börek tarifi. Yediğiniz zaman fark edeceksiniz. Şöyle bolca her tarafına sürüyorum. Bu böreği yiyenler el açması olduğunu düşünüyor. Arasına sürdüğümüz un ve nişastanın verdiği lezzet sayesinde.
Arasına sosumu bolca sürdüm. Daha sonra bir rulet yardımıyla şöyle ilk önce 4'e böldüm. Daha sonra her parçayı 3'e böldüm. Şöyle kesiyorum. Birazcık minik böreklerimiz olacak arkadaşlar. Bu şekilde bütün yufkalarımı kestikten sonra birer yemek kaşığı hazırladığım iç harçtan içerisine bıraktım. Ve kalem börek sarar gibi sarıp bir kenara bırakıyorum. Bu kadar kolay, basit ve pratik bir börek tarifi arkadaşlar. Bu şekilde hazırladıktan sonra derin dondurucularınıza kaldırıp pişireceğiniz zaman çıkarabilirsiniz. Böreğimizi sararken çok fazla sıkı veya çok fazla gevşek olmaması gerekiyor. Şöyle normal bir şekilde hazırlayıp sarıyoruz. Ben bütün böreklerimi bu şekilde sardım, hazırladım. Ben 3 adet yufkadan yaptım arkadaşlar. 3 adet yufka için 3 parçada milföy hamuru gerekiyor. Tezgahımın üzerine şöyle birazcık un serpiştirdikten sonra dolaptan 15 dakika önce çıkardım. Milföy hamurumu aldım. Üstüne de bolca undan serpiştirip rulet yardımıyla çok az şöyle bir açıyorum. Merdane veya oklavayla da açabilirsiniz. Çok inceltmiyoruz. Hafif şöyle bir uzatılması yeterli olacaktır. Evet, milföyümü çok fazla inceltmeden açtım. Daha sonra bir rulet yardımıyla şöyle incecik olacak şekilde kesiyorum. Yani yarım santim kalınlığında diyebilirsiniz. İncecik kesiyorum. Bir yufkaya bir parça milföy tam yeterli geliyor. Birebir yetiyor. Ben bugün 3 yufka üzerine hazırladım tarifimi. Biz kalabalık olduğumuz için çok fazla hazırladım. İnanın yaptığım anda tepsi hemen bitti. O kadar sevildi ve beğenildi. İç harcını da dediğim gibi dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Ispanaklı, kıymalı, patatesli, dilediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Ben bugün peynirli hazırladım. Evet, milföyümü şöyle ince şeritler halinde kestim. Az önce sizlerle birlikte hazırladığım böreklerimden bir tanesini aldım. Bir ucundan tutup kestiğim milföyümü üzerine sarıyorum. Evet, şu şekilde sardım ve bir kenara bırakıyorum. İçindeki un ve nişastanın çıtırtısına milföy hamurunun çıtırtısı da eklenince harika bir börek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.
Ben bütün hamurumu bu şekilde hazırlıyorum. Yine bir tanesini daha sizlerle birlikte sarıyorum. Eğer milföy hamuru çok fazla kalınsa şöyle sararken de elinizde hafifçe esneterek de inceltip sarabilirsiniz. Ben bütün milföy hamurlarımı böreklerime bu şekilde sardım, hazırladım. Daha sonra bir fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıdımı aldım, yerleştirdim ve hazırladığım böreklerimi içerisine yerleştiriyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra fırın tepsisine dizdim. Daha sonra üzerine sürmek için 2 tane yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı sütümü ilave ettim. İyice çırptım. Fırça yardımıyla her tarafına eşit gelecek şekilde bolca yumurta sarımdan sürüyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Ayrıca videomu izledikten sonra yorum, beğeni yapmayı unutmayalım. HP puanı verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bütün böreklerime yumurta sarılarını sürdüm. Daha sonra üzerlerine bolca çörek otu ve susam serpiştirip önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar. Çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Böreğiniz renk almışsa pişmiş demektir. Evet, böreklerimiz hazır. Fırına gönderdim ve çok güzel bir şekilde renk almışlar. Çıtır çıtır olmuşlar. Şimdi susuyorum ve sesi size dinletiyorum. Evet, görüyorsunuz görüntüsü, lezzeti, çıtırtısı her şeyle muhteşem bir börek oldu. Böreğimiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Böreğimiz hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.